Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde 3. sınıf Türkçe dersi varlıkların özelliklerini belirten kelimeler konusunu anlatacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. Varlıkların özelliklerini belirten kelimeler, varlıkları renk, biçim, durum yönünden niteleyen, varlıkların özelliklerini sayı, işaret, soru yoluyla ya da belirsiz olarak belirten sözcüklere varlıkların özelliklerini belirten sözcükler denir. Şimdi bunları örnekler ile detaylı bir şekilde açıklayacağız. Varlıkların özelliklerini belirten kelimeler, varlıkları niteleyen kelimeler, varlıkları belirten kelimeler olmak üzere iki kısımda bunları inceleyeceğiz. Varlıkları niteleyen kelimeler, varlıkların rengini, biçimini, durumunu belirten varlığa nasıl sorusunu sorduğumuzda cevap olarak bulduğumuz kelimeler varlıkları niteleyen kelimelerdir. Bakın, varlığa nasıl sorusunu soracağız. Hemen örneklere bakalım. Kırmızı araba. Buradaki varlık ismi nedir? Arabadır. Arabaya soruyu soralım. Nasıl araba? Kırmızı araba. İşte burada belirttiğimiz kırmızı kelimesi varlığı niteleyen bir kelimedir. Varlığın nesini nitelemiştir? Varlığın rengini nitelemiştir. Kırmızı araba rengini niteliyor diyoruz. Evet, devam edelim. Sıcak su. Hemen sorumuzu soralım. Su varlık adı. Nasıl su? Sıcak su. Varlığın durumunu belirtiyor. Hemen onu da yazalım. Buradaki sıcak kelimesi varlığı niteleyen bir kelimedir. Varlığın durumunu belirtmiştir. Kırık cam. Cam kelimesi varlıktır. Varlığa nasıl sorusunu soruyoruz. Nasıl cam? Kırık cam. Kırık. Yine varlığın durumunu belirtmiştir. Buradaki varlığın durumunu belirten kelime nedir? Kırıktır. Ne diyoruz o zaman? Durumunu belirtmiştir diyoruz. Hemen diğer örneğimize bakalım. Yuvarlak masa. Varlık nedir burada? Masadır. Varlığa nasıl sorusunu soruyoruz. Nasıl masa? Yuvarlak masa. Buradaki yuvarlak kelimesi varlığın biçimini belirtmiştir. Biçimini, şeklini belirtmiştir. O zaman ne diyoruz? Buraya biçimini belirtmiştir diyoruz. Hemen diğer örneğimize bakalım. Mavi gömlek. Gömlek varlık adıdır.
Varlığa nasıl sorusunu soruyoruz. Nasıl gömlek? Mavi gömlek. Yine neyi belirtmiş burada? Rengini belirtmiş. Buradaki mavi kelimesi varlığı niteleyen bir kelimedir. Hemen diğer örneğimize bakalım. Uzun ağaç. Evet, ağaç kelimesine nasıl sorusunu soruyoruz. Nasıl ağaç? Uzun ağaç. Yine varlığın nesini belirtmiş burada? Uzun kelimesi varlığın biçimini belirtmiştir. İşte burada yazdığımız kırmızı, sıcak, kırık, yuvarlak, mavi ve uzun kelimeleri varlıkları niteleyen kelimelerdir. Varlıkların rengini, biçimini, durumunu belirttikleri için bunlara varlıkları niteleyen kelimeler diyoruz. Devam edelim. Varlıkları belirten kelimeler, varlıkları işaret, sayı, belirsizlik veya soru yönelterek belirten sıfatlara varlıkları belirten sözcükler denir. Şimdi bunu da örnekler ile açıklayacağız. Varlıkları belirten sözcükler 4 gruptur. Bakın, varlıkları belirten az önce nitelemişti. Rengini, şeklini, durumunu, biçimini nitelemişti. Şimdi varlıkları belirtiyor. Birincisi neymiş bakalım? Varlıkların sayısını belirten kelimeler. Sayı olarak belirtecek varlığı. Varlıkların sayısını ve sırasını belirtirler dedik. Hemen bakalım. Fırından 2 simit aldım. Buradaki varlığı bulalım hemen. Fırın varlıktır ama onu belirten bir kelime yoktur. 2 simit. Buradaki simit kelimesi varlık adıdır. Varlığa soruyoruz. Sayı belirttiği için kaç veya kaçıncı sorusunu soruyoruz. Kaç simit? 2 simit. Buradaki 2 kelimesi varlığı sayı olarak belirtmiştir. Abim 3. sınıfta okuyor. Bakın burada sınıf yine varlık adıdır. Varlığa hangi soruyu soruyorduk? Sayı ve sırasını belirtmesi için kaç veya kaçıncı? Sınıfta okuyor. Kaçıncı sınıfta okuyor? Üçüncü. Buradaki üçüncü kelimesi varlığın sırasını belirtmiştir. Her akşam 20 sayfa kitap okurum. 20 sayfa. Buradaki sayfa varlığın adıdır. Varlığa soruyoruz. Kaç sayfa? 20 sayfa. Sayısını belirtmiş. O zaman ne diyoruz varlıkların sayısını belirten kelimelere? Evet, 20, 3. ve 2 kelimeleri varlıkların sayılarını belirtmiştir. İkinci bölüm varlıkları işaret ile belirten kelimeler. Bakın varlığı bu defa az önce sayı ile belirtmişti. Şimdi de işaret olarak belirtecek. İşaret yoluyla belirtecek. Şu masaya oturalım. Buradaki masa varlık.
Şu kelimesi masayı işaret ediyor. Masayı işaret ile belirttiği için varlıkları işaret yoluyla belirten kelime diyoruz. Bu çocuk derslerine çok çalışır. Bu çocuk, çocuk kelimesi varlıktır. Çocuğu nasıl belirtiyor? Bu diyerek işaret ile, bu çocuk şeklinde işaret ederek belirtiyor. O kalemi bana ver. Kalemi, o kalemi. Kalemi ne yaptı yine? O kelimesi kalemi işaret etti. O zaman işaret için kullandığımız kelimeleri şuraya kenara yazalım. Bu, şu, o şeklinde ifade edebiliriz. Hemen 3. bölüm ile devam edelim. Varlıkları soru ile belirten. Bakın soru. Varlıkları soru yoluyla belirtecek. Soru soracağız. Günde kaç kitap okuyorsun? Bak burada varlığımız ne? Varlık kitap. Varlığı soru ile belirten kelime hangisi? Kaç. Kaç kelimesi bir soru kelimesidir. Kaç kitap? Bakın soru ile belirtmiştir. Hangi yemeği daha çok seversin? Yemek varlığın adıdır. Varlığı belirten soru kelimesi nedir? Hangi yemek? Hangi kelimesi soru kelimesidir. Kaç kelimesi soru kelimesidir. Soru yoluyla belirtmiştir. Nasıl filmlerden hoşlanırsın? Film kelimesi varlıktır. Varlığı soru ile belirten kelime nasıldır? Nasıl kelimesi soru kelimesidir. Soru ile varlığı belirtmiştir. Belirttiği varlık nedir? Filmdir. Nasıl film? Hangi yemek? Kaç kitap? Varlıkları soru ile belirten sözcüklerdir. Devam edelim. Dördüncüsü, varlıkları belli belirsiz belirten kelimelerdir. O nasıl oluyor? Varlıkları sayı ve miktar olarak tam belirtmeyen. Bakın burası çok önemli. Varlıkları sayı ve miktar olarak tam belirtmiyor. Bakalım bunlar neymiş? Kelimelere hemen bakalım. Birkaç. Bakın tam sayı belli değil. Tam miktar belli değil. Birçok, çoğu, kimi, bazı, bütün, tüm, bir takım, hiçbir, herhangi ve benzeri. Bunlar sayı ve miktar olarak tam belirtmeyen, kesinlik bildirmeyen, belirsizlik anlamı taşıyan sözcükler diyoruz bunlara. Hemen bakalım örneklerimizle daha iyi anlayacağız. Bazı günler seni okulda göremiyorum. Bakın bazı günler, buradaki gün kelimesi varlığın adıdır. Varlığı tam olarak belirtmeyen kelime ise bazıdır. Yani bazı günler derken hangi gün olduğu belli değil. Pazartesi, salı, cuma hangi günler belli değil. Varlığı belli belirsiz belirtiyor. Bazı günler.
Bakalım, birkaç adam buraya doğru geliyor. Bakın adam kelimesi varlığın adıdır. Adamı belirten birkaç adam. Biz buradan şunu diyebilir miyiz ki o birkaç adam 5 kişidir diyemeyiz. Sayısı belli değil, miktarı belli değil. Birkaç. Evet. Bütün kitaplarımı okula bağışladım. Kitap kelimeleri varlık ismidir. Kitap varlığın ismidir. Bütün kitaplarım derken arkadaşımız kitaplığındaki bütün kitapları ne yapmış? Okula bağışlamış. Ama burada kaç tane kitap bağışladığı sayı ve miktar olarak belli mi? Belli değil. Belirsiz bir ifade var. Onun için varlıkları belli belirsiz belirten kelimeler diyoruz. Neymiş onlar? Burada bazıyı kullandık, birkaçı kullandık, bütünü kullandık. Buradaki verdiğimiz örnek kelimeler de belli belirsiz varlıkları belirten kelimeler diyoruz. Varlıkların durumlarını, biçimlerini, sayılarını, renklerini belirten kelimelere arkadaşlar sıfat, ön ad diyoruz. Bunların genel ismi sıfattır, ön addır. Bunları ileriki sınıflarda detaylı bir şekilde göreceğiz. Sıfatlar adlarla birlikte kullanılır. Az önce bir örnek vermiştik değil mi? Kırmızı araba. Buradaki kırmızı kelimesinin sıfat olabilmesi için, yani varlığı belirten bir kelime olarak biz bunu algılayabilmemiz için kırmızı ve araba kelimelerinin birlikte kullanılması gerekiyor. Kırmızıyı çok severim dediğimiz zaman oradaki kırmızı kelimesi varlığı belirten, yani sıfat değildir. Sıfatlar adlardan önce yazılır. Bakın bunu da örnek ile şimdi açıklayacağız. Sıfat dediğimiz kelime varlığın durumunu, biçimini, rengini belirten kelime isimden, addan önce gelmesi gerekiyor. Bakalım, kırmızı güller çok güzel görünüyor. Buradaki gül kelimesi, gül varlıktır. Varlığı belirten, rengini belirtmiş kırmızıdır. Buradaki kırmızı varlığı belirten bir kelimedir. Bakın ne demiştik? Adlar ile birlikte kullanılır. Ad ile birlikte kullanılmış. Sıfatlar adlardan önce gelir. Bakın isim, ad, gül. Gül kelimesinden önce ne gelmiş? Kırmızı gelmiş. Varlığı belirten sözcüktür. Alttaki örneğe bakalım. Güllerin kırmızı olanları çok güzel. Bakın gül kelimesi neydi? İsimdi, addı. Kırmızı kelimesi az önce yukarıda sıfattı ama burada varlığı belirten bir kelime değil. Niye? Çünkü addan sonra gelmiş. Yani buradaki ad neydi? Gül. Gül kelimesinden sonra gelmiş. Önce gelmesi gerekiyor. Güllerin kırmızısı farklı bir anlam çıkıyor. Ama kırmızı gül dediğimiz zaman varlığın durumunu, rengini belirten bir sözcük olarak kullanmış oluyor. Evet, bakalım varlıkların özelliklerini belirten kelimeleri bulalım diye bir etkinliğimiz var. Hemen etkinliğimizi yapalım.
Elif yeni ayakkabı aldı. Ayakkabı kelimesi varlık adıdır. Nasıl bir ayakkabı almış? Yeni. Varlığın durumunu belirtmiş buradaki yeni kelimesi. Hangi gün sinemaya gidelim? Buradaki gün kelimesi varlıktır. Varlığı soru ile belirten kelime hangisidir? Hangi kelimesidir? Soru olarak belirtmiştir. Bakın buradaki yeni, buradaki hangi. Küçük çocuk annesini arıyor. Evet, çocuk. Nasıl bir çocuk? Küçük bir çocuk. Küçük kelimesi nedir? Küçük kelimesi varlığın durumunu belirtmiştir. Bahçedeki kırmızı çilekleri topladık. Buradaki çilek varlığın adıdır. Varlığın adından önce gelen kırmızı kelimesi rengini belirtmiştir. Varlığın özelliğini belirten kelimedir. Abim çürük dişlerini dolgu yaptıracak. Evet, diş kelimesi varlığın adıdır. Nasıl diş? Çürük diş. Buradaki çürük kelimesi varlıkların özelliklerini belirten kelimelerdir. Şöyle kısaca yazdığımızda birinci cümlede yeni, ikinci cümlede hangi kelimesi soru olarak belirtmiş değil mi? Üçüncü cümleye bakalım, şu cümleye bakalım. Küçük. Evet. Küçük. Burada kırmızı. Kırmızı. Burada ise çürük. Kelimeleri varlıkların durumlarını belirtmiştir. Hemen devam edelim. Adların önüne onları belirten kelimeler yazınız demiş. Hemen yine adların önlerine onları belirten kelimeler yazalım. Öğrenci. Öğrenci kelimesine ne deriz? Çalışkan öğrenci deriz değil mi? Çalışkan. Sizler de çalışkan birer öğrencisiniz. Araba. Nasıl araba? Evet. Yeni araba olsun. Buna da yeni kelimesiyle belirtelim. Kuş. Minik kuş diyelim. Minik kuş. Su. Bu defa sıcak yazalım. Şöyle. Diş. Evet, az önce belirtmiştik değil mi? Çürük diş. Elbise. Eski elbiselerini attı diyelim. Eski elbise. Şapka. Yeni olsun şapkamızda. Yeni şapka. Kalem. Kırmızı kalem. Yine kalemin rengini belirttik. Burada ise varlıkları belirten kelimelerin yanına isimler yazalım. Buraya da isimler yazıyoruz. Hızlı tren. Evet. Eski ayakkabı. Evet. Bu okul işaret ediyoruz değil mi? Kolay soru. Sorunun kolay olduğunu belirtiyor. Mavi gömlek. Evet. Eski, yine eskiyi belirtmiş. Eski ceket diyelim. Yuvarlak masa, masanın şeklini belirtiyor. Büyük Araba. Büyük bir araba olduğunu da ifade ettik. Bu etkinliğimizi de bu şekilde yaptık. Hemen bir sorumuz var ve dersimizi bitirelim. Aşağıdakilerin hangisinde varlığın sayısını belirten bir sözcük kullanılmıştır? Soruyu okuduğumuzda bakın altını çizdim. Ben burada varlığın sayısını belirten, sayı olarak belirten kelimeyi bulacağım. Okuyorum. Hazal resim yarışmasında birinci oldu. Bakın resim yarışmasında birinci oldu. Birinci sırasını belirtmiş ama varlığı belirten bir sözcük yok. Elif çok güzel resim yapıyor. Elif çok güzel resim yapıyor. Nasıl resim? Güzel resim. Varlığın durumunu belirtmiş. Bu da olmaz. Birinciyi eledik, ikinciyi eledik, üçüncü. Resim sergisinde iki arkadaşımla karşılaştım. Arkadaş varlığı belirten varlık, varlığı belirten ise iki kelimesidir. Sayı olarak ne yapmış? Belirtmiştir. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olacak. Sevgili öğrenciler, dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.